Yıkılmışızdır. Ey millet evladı! Sana devletler kazandıran, cihanın efendisi olmanı sağlayan ideallere canla, idealleri canla başla savunmak, yaşamak ve yaşatmak düşüyor. Ey millet evladı! Seni saltanatlar yıkan, medeniyetler kuran kutsal inancına, temiz ahlakına, yüce kültürüne sahip olmaya çağırıyoruz. Ey millet evladı! Seni emperyalist kültürleri kovacak, gayri insani ahlakı yok edecek, milli kültürün, milli ahlakın, milli ideallerin kutsal koruyucusu, devletimizi demokratik yoldan millileştirmeye çağırıyorum. Hedefimiz milli devlettir.